Bizim Eskişehir e, İç Anadolu Fırın İşverenleri Sendikası var. Yani Eskişehir'deki fırıncıların e, bağlı olduğu bir sendika. Oranın aldığı bir kararla, e, yönetim kurulunun aldığı bir kararla Eskişehir'de bulunan seksen doksan civarında yap, e, fırın var. Onların hepsi e, buraya katkıda bulundular. bin ekmek, iki bin ekmek, yani yüz bin ekmekten fazla bir ekmeği dün e, Eskişehir İç Anadolu Fırın İşverenleri Sendikası olarak gönderdik. Buna e, kendi adımıza gönderdik. Yani bin tane, iki bin tane vererek dün e, Devlet Malzeme Ofisi'nin e, depolarından tırlara yükledik, bunu gönderdik. Bu birkaç gün devam edecek. Ama tabii bunun yanında halkımız da buna destek sağlıyor. Oradaki vatandaşlarımız için elinden gelenleri yapıyor. E, beş bine yakında ekmeği vatandaşlarımızın e, parasını ödeyerek gönderdiği bir durum oldu. Yani şu anda yirmi dört saat çalışıyoruz durumundayız.